Herkese merhaba arkadaşlar Starshire kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerle sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adamısıl dizisinin e, kamera arkasından Alpnavruz ve diğer oyuncularımızdan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizi için video halinde bir araya topladım. Adamı dizisine dair Alpnavruz ve Eça Şintron'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.